Selamlar, ben Cenk, burası Şehir ve Ritim. Bugün Ezhel'in Müptezhel albümünü konuşuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi neden Müptezhel konuşuyoruzu hızlıca açayım. Çünkü 1,5 yılda podcast kaydedip üzerine Müptezel'i hiç ayrıca konuşmamış olmak benim ayıbım. Bu ayıbı bitirmek için kaydediyorum. Peki albümü inceleyeceğiz mi? Hayır. Albümün başarısını, albümün mirasını ve albümün başarısının veya başarısızlığının kimine göre nedenlerini konuşacağız. Şimdi öncelikle başarısını bir konuşmamız gerekiyor. Herkesin bildiği şeyleri biraz açmaya çalışacağım. Ama Müptezel'in şöyle bir şeyi var ya. Bence unutuldu artık. Ki unutulması da bana çok enteresan geliyor. Eski rap dinleyicileri bu dediğimi çok iyi anlayacaklar. Gerçekten konserlerde rapçi olması demek. Ki artık birçok konserin yarısından fazlası rapçi. İnanılmaz büyük bir olay. Ya ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Müptezhel ilk çıktığı dönemde şöyle bir sahne oldu. Yani ben eski kız arkadaşımın düzenlediği bir etkinliğe gittim. Orada çok kalabalık bir ortam ve geceler çalmaya başladı. Ve insanlar dans etmeye başladılar. Ve ben işte biraz ayak uydurmaya çalışıyorum vesaire ama şeyi fark ettim. Yani şu an burada rap çalınıyor. İnsanlar dans ediyorlar ve kimsenin şikayeti yok. Bu inanılmaz bir histi ve ben o hissi hala yaşıyorum böyle. Müptezel'i dinlediğim zamanlarda falan şey alıyorum. Evet diyorum, hani bu gerçekten hepimize bir şey, herkese bir şey kabul ettirdi ve bize de bir şey kabul ettirdi aslında. Peki bunun sebepleri aslında şöyle. Müzikal anlamda sebeplerine geleceğim ama sosyolojik anlamda şöyle bir durum var. Türkiye'de hepimiz gördük yani çok fazla şey tip var ya. Travis Scott hayranı, ben açık söylüyorum hani Amerikan özentisi. Gerçek anlamda özenti arkadaşlar var maalesef. İşte bu Thrilled falan filan gibi sayfaları takip eden birçok insan var ve bu albümün kaldırıcı onlardı. Yani rapçilerden ziyade onlardı. Çünkü onlara şöyle bir tip lazımdı yani. Travis Scott dinliyorlar vesaire dinliyorlar. Travis bir örnek bu arada. Hani A$AP Rocky de diyebilirsin buna vesaire vesaire. O çocukların Türkiye'de tutabilecekleri hiçbir rapçi yoktu ve Ezhel hem görünüşüyle hem de yaptığı müzikte barındırdığı tınılarla bunu inanılmaz karşılıyordu ve maalesef biz rapçiler değil de o böyle kendini inanılmaz rapçi görmeyen Travis Scott, A$AP Rocky tayfası bu albümün kaldırıcı oldu. Aslında o tayfa da diyemeyiz. Hani şey böyle Amerikan mainstream'i takip eden tayfa için şöyle bir şeydi. Türkiye'de bunun karşılığı vardı artık ve satın aldılar direkt. Arabalı tayfadan bahsediyorum işte şey.
Müteahhit oğlu. <laughs> Maalesef öyle bir tayfaydı ama ben kimin bu albümü kaldırdığıyla ilgilenmiyorum. Çünkü bu albüm eğlence endüstrisine de çok şey kattı. Rap müziğe de çok şey kattı. Tamam, herkes için değil. Bunu kötü bir şey olarak sadece söylemiyorum. O dönem çıkan rap albümlerinde işte 3 tane sayacağım. Biraz da sound olarak ayrı olmasına dikkat ettim. Yani 90 BPM Kötülük Bizim İşimiz. Anıl Piyancı Batı Yakası, DJ Ars İşin Mutfağı. 3 tane albüm var böyle bu şekilde. Yani yıl olarak dikkat etmeyelim ama işte o dönem benim çok dinlediğim ve yakın, çok kopuk olmayan zamanlarda çıktı bu albümler. Şöyle bir durum var burada. Yani 90 BPM'de bile sound olarak bir tamlık hissi yok. Yani mesela bir anda işte Başa Döner Tekrar var. Ardından İstanbul geliyor. Sound olarak vesaire çok ayrı bir iş aslında. Keza Batı Yakası tamamıyla apayrı ve hiç kendine ait bir kimliği yok müzikal anlamda. Anıl Piyancı'nın yıllardır yok zaten. Bunu daha önce uzun uzun konuştuk ama hani gerçekten kendine ait hiçbir şey yok Anıl Piyancı'nın. Bu bana çok enteresan geliyor ama business tarafını iyi beceriyor. Hakkını vermek lazım. Tabii yani o da neyse, tamam, şu an Anıl Piyancı konuşmayalım hadi. Şöyle ki Müptezel'de belki Alo'yu dışarıda bırakırsak ki o benim iki tane, bir puan kırıyorum bu albümden. 5 üzerinden puanlıyorsak 4 veriyorum. Bunun iki şarkı sebep bu bir puana. Birincisi Küvet, ikincisi Alo. Aslında Küvet müzikal anlamda sırıtmıyor ama Alo anlatı vesaire bakımından çok kopuk. Yani albümü başlıyorsun, çok böyle alakasız bir şekilde başlıyorsun. Sonra tamam kendi ritmini buluyor ama ilk açılışta öyle bir açılış olması enteresan. Ama yine kullanılan ses kitleri vesaire biraz daha kopuk değil. Yani bir gerçekten İstanbul'la Başa Döner Tekrar arasındaki fark kadar değil. Yine ufak da olsa bir yakınlık var. Küvet dedim. <laughs> Küvet dememin sebebi de şu. Evet, hepimiz dinledik. Ama yani bence Türkçe rapte yazılmış böyle ender utanç verici sözlere sahip bu parça. Ya ahlaki bir anlamda söylemiyorum bunu bu arada. Ya bana ne, okey yani. Ama şey vardır ya, bazı cümleleri yazarsın. Düşünürken okeydir. Ama yazdığında o kadar da etkileyici değildir. Küvet bence bunlarla dolu. Ve işte tekrar dinlediğinde ve o ambiyansta değilsen o garipliği fark ediyorsun. Şey gibi. Birçok yazar çok iyi kitap yazdığına inanır. Ta ki kitabı başkası okuyup ona çevirip yani anlatıp o yazar yani kendi yazdığı kitabı o perspektifle okuyana kadar bunu anlamaz. Bence Küvet'te de öyle bir durum var. Sevene saygım var ama ben gerçekten şey oluyorum hani oldu o zaman hani görüşürüz bize müsaade falan oluyorum. Bana o hissi veriyor <laughs> genel anlamda.
Bir noktada da şey var. Yani bugün belki de çünkü Ezhel'in daha sonra gelen albümleri Lights Out, Made in Turkey o kadar da başarılı işler değillerdi. Ha, Türkiye piyasasını hedeflediler mi? Tabii ki hedeflediler yani. Yani bir tanesi UFO'yu Türkiye'ye tanıtma şeyi gibi bir şeydi, saçma sapan. Ama belki de Ezhel'e taşıyabileceğinden büyük çok yük verdik. Ha, tabii bu bedelle belli olacak benim adıma en azından. Yeteneğine hem canlı olarak şahit oldum hem de albümlerinde zaten gösteriyor bunu. Kafamda deli sorular var. Bedelle beraber bunlar da netleşecek. Müptezel'de şöyle güzel bir taraf var aslında. Şeyi görebiliyorsun orada. 20'li yaşlarında muhalif, yani muhalif olduğunu herhalde ekstra sebeplendirmeme <laughs> gerek yok. Muhalif ve bir metropol, işte başkentte yaşayan bir gencin hayata dair, kendi toplumuna dair çok fazla donesi oluyor. Kendi işte politik sistemine dair vesaire çok fazla donesi var ve bence bu Müptezel'i diğer trap albümlerinden, yani Ceg'in albümünden apayrı bir yere koyuyor. Birçok albüme göre apayrı bir yere koyuyor. Bu çok önemli bence. Yani birçok noktada şeyi konuşabilirsin. Ceg belki işte Ceg'in albümü belki daha coşkuludur, belki seni daha iyi hissettiriyordur, belki teknik olarak daha iyi olduğunu düşünüyorsundur. Okey. Ama şöyle bir durum var. Ceg'in albümü gerçekten çok şey yani bir dönem. Yani bir dönem de değil aslında. Bir aralık. Ki Ceg daha iyisini yapacaktır ki şu en son duyurduğu projesiyle, albümüyle, DMT albümüyle. Onun da sinyallerini verdi ama bir örnek bu. Yani ikisini yan yana koyduğunda Müptezel'in ağır basma sebeplerinden biri bence bana kalırsa bu. Birçok insana göre evet Müptezel ağır basacaktır ve başka sebepleri vardır ama benimki bu. Çünkü işte şehrimin tadında hani sos ve salama çok takınıldı ama orada özellikle ikinci sonlara doğru güzel doneler var, güzel laflar var. İyi bil keza. İşte benim derdim mesela. Ya benim derdim aslında çok fazla üzerine insanların alınması gereken bir parçaydı ama kimse alınmadı. Genelde böyle oluyor. Yapacak bir şey yok o konuda ama birçok noktada bu albümün taşıdığı bir ağırlık var. O da şu.
Belki de ilk, yani ben hep şeyi çok övmüşümdür. Müptezel'in tracklist'inde çok fazla iş var ve işte üst taraflar daha bu kültüre uzak insanlar, alt tarafta da gerçekten eski rap dinleyicilerini tatmin edecek işler var. Buna bir arkadaşım şey dedi. Yani kimisi katılabilir ama bence güzel bir yorum bu da. Yani sanki iki farklı albüm EP'miş de bir araya getirilmiş gibi dedi. Bana keyif veren bir şeydi bu açıkçası. Çünkü şey de yapmıyor. Yani kimi albüm var mesela çok hızlı değişiyor. Bir anda gerçekten şeyi hissediyorsun. Lan nereden nereye geldik oğlum? Bir dur ya. Az önce ne yapıyorduk? Şimdi ne yapıyoruz kardeşim? Hissini veriyor. Ama Müptezhel onu çok hem yavaşça hem de yine aynı soundları kullanarak yaptığı için, aynı tadı vererek devam ettirdiği için sen albümü dinlerken bu değişimi o kadar fark etmiyorsun küvet dışında. O değişim çok güzel bir şey. Yani bir anda işte hani gecelerden esrarengize geldiğin noktada hiç sırıtmıyor. Ve bu çok büyük bir başarı. Ama mesela bu Türkçe rap'in üzerine ders olarak almadığı bir şey. Hala böyle karmaşık kurmaşık zart zurt tracklistler devam ediyor. Ardından şeyi de bir konuşmak lazım. Hani hataları var mı? Küvet. <laughs> Ya tamam, Küvet ben takılıyorum ama Küvet mainstream olarak bayağı dinlendi. Gecelerden önce patladı diye hatırlıyorum ama tabii ki yanlış hatırlıyor da olabilirim. Hafızam beni yanıltıyor olabilir. Peki bu albümün başarısız olduğu bir şey var mı? Bu projenin ya da Müptezhel projesinin. Evet var. O da kliplendirilmesi. Yani şöyle, evet albüm bayağı deli fişek bir şekilde parladı. Ama bu kadar başarılı ve artık inanılmaz bir mertebede olan bir albümün klip tarafının bu kadar duruyor olması bana enteresan geliyor. Gecelerin klibi var. Yani okey. <laughs> Çok garip bir klibi var gerçekten. Üzerine bir şey giydirilmiş yani şarkının. Başarısız bir iş gerçekten. Ama tabii ki hani abi Müptezel'in klipleri çok kötü, o yüzden 10 üzerinden 3 veriyorum demeyeceğim. Sadece insan bir taraf bu kadar güzelken diğer taraf da o kadar güzel olsun istiyor. Ki biz de burada müthiş bir hikaye anlatıyor olalım. Ama şöyle bir gerçek var. Müptezel'in en kötü tarafı daha sonra Ezhel'in gittiği yön. Bu nasıl eksi demeyin. Bu en büyük eksisi albümün. Çünkü Müptezel'in sonrasında gelen işler, işte Lights Out Made in Turkey, çok farklı işler ve başta da söylediğim gibi Bedel hakkında konuşmuyorum. Umarım Bedel beni yanıltır ve o da gerçekten Müptezhel ekolünde bir iş olur. Şu an Lights Out'a vesaire Made in Turkey'e oranla. Ama bazen şey oluyor ya galiba. O kadar iyi bir iş yapıyorsun ki sen bile fark ediyorsun. Hani şey, ben bunun benzerini bir daha yapamam diyorsun. Başka bir kulvara geçiyorsun. Müptezel'in galiba en büyük eksisi buydu. Hani Tabii ki şey demiyorum, Müptezhel 2 gelsin demiyorum ama Müptezel'in içerisindeki nüanstan bu kadar uzaklaşılmış olması galiba Müptezel'in bu nüansı çok iyi veriyor olmasıyla alakalı. Yani evet işte bir Survival of the Fittest kadar bir sokak ambiyansı yok ama bu tespitleri vesaire barındırıyor olması, biraz da hayata dair noktaların oluyor olması Müptezel'de. Müptezel'i değerli kılıyor. Ezhel bu damarı terk etmedi. Olay gibi parçalarla devam etti ama tabii burada hani sesli düşünüyorum şu an. Şöhret olduğun zaman, ki Ezhel ünlü değil, şöhret. Şöhret olduğun zaman artık toplumun o kadar içinde olamıyorsun. Çünkü Türkiye. Ve adam yarı sürgün hayatı yaşıyor bu arada. Gerçi direkt sürgün hayatı yaşıyor. Yarı sürgün değil de. Sürgün hayatı yaşıyorsun. Doğal olarak daha şeylerden, hayattan, toplumdan kopuk noktada olman doğal geliyor. Okey. Ama yine de şeyi bile fark ediyorsun aslında. Kalemini bile basitleştirdiğini fark ediyorsun. Bu belki ben hakim değilim o taraflara. Yani işte Koal'in içinde ne oluyor bilmediğim için belki bu global olma fikriyle alakalıdır. İşte daha Avrupa'ya yürümeyle alakalıdır belki. Ya da başka sebepleri vardır. Kalemini çok basitleştirdiği Müptezel'den sonra çok belli. Ve bunlar Müptezel'e yazar. Çünkü Müptezel çok başarılı bir albüm. Evet yani Sagopa Kajmer'le kıyaslarsan hayır. O kadar başarılı bir kalemi zaten Ezhel'in yoktu. Ama kendisinden sonraki, kendisinden önceki işlere oranla birçok noktada çok güzel doneler vardı. Ve bu donelerden artık çok uzağız. Bu Müptezel'in en büyük eksisi çünkü çok başarılıydı. Evet arkadaşlar, hayat böyledir. Bazen çok iyi olduğun yerde laf yersin. Dersin. Yani çok iyisindir ama seni yine bir şeyin suçlusu yaparlar. Ben de Müptezel'i bir şeyin suçlusu yaptım. Çünkü o kadar da çok iyi olmamak gerekiyor hayatta. <laughs> Evet tamam, okey. Yani böyle. Bu bir gerçek. Söylediklerimi umarım anlatabilmişimdir. Çünkü çok kompleks bir konu. Politikaya vesaire de girmemiz gerektiği için böyle kestim. Teşekkür ederim. Miras konusuna gelirsek, bugün herkes rapçisinden popçusuna <laughs> herkes aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Bu. Yani Edis'in Gülşen'le yaptığı bir <laughs> iş var arkadaşlar. Onu izlediniz mi? Ben izledim. Çok utandım. Çok utandım. İşte Edis'in bu tripleri vesaire. Bugi'yle falan çalışıyor yani. Kanka Rasta bırak sonra da Alo diye parça yap. Nasıl fikir? Yani Edis'in noktası orası zaten. Oraya doğru gidiyor. Her neyse. Yani herkes bir noktada artık müziğini çok temelden değiştirmeye çalışıyor. Çünkü Jenga oyunu gibi düşünün. Yani herkes aynı şekilde inşa ediyordu bir şeyleri. Ve Müptezel'in radikal bir yaklaşımı vardı. Bu radikal yaklaşım daha Abi işte tamam yaşadığınızı yazın veya işte hissettiğinizi yazın gibi değildi de olduğunu yazdı herif. Yani alo alo falan, şehrimin tadı vesaire. Bunu artık herkes yapmaya çalışıyor. Kimisi çok komik oluyor, kimisi bir noktada karikatür hale geliyor. Ama herkes bir noktada gerçekten Müptezel'in devamını onlar yapmaya çalışıyorlar aslında. Bana şey geliyor. Hani garip bir miras. Çok iyi yönleri hiç alınmadı mesela. Yani Müptezel'e dair iyi şeylerin hiçbiri alınmadı içinden. Sadece Müptezel'in kötü tarafları alındı ya. Bu inanılmaz bir olay. Yani gerçekten inanılmaz bir olay. Yani nasıl başardınız abi? Albümün iyi başardığı hiçbir şey alınmadı. Miras kalmadı. Albümün karikatür hale gelmiş artık. Kontrastı çok açılmış. Her şeyi alındı ya. Hani belki Müptezel'de bile sakil duran taraflar, küvet <laughs> gibi şeyler inanılmaz kullanılmaya başlandı. İşte sigara ağzı vesaire. Torbacı ağzı vesaire işte. Ama albümün iyi başardığı işte sound bütünlüğü, tracklist dizilimi vesaire hani hiçbiri yok artık yani. Ama kötü kötü tarafların, kötü demeyeyim de işte daha nispeten aşağılarda kalan tarafların hepsi alındı. Bu gerçekten sadece bizim gibi ülkelerin rapçilerinin yapacağı bir şey gerçekten. Bir de Ruslar yapar. Bir de şeyler yapar. İspanyollar diyecektim. İtalyanlar yapar. Biz garip bir şekilde benziyoruz maalesef. Yunanlarla da çok benziyoruz. İşte Yunanlar da yapabilir. Yunanların da faşist rapçileri var. Bizdeki gibi. Sıkıldım ya valla. <laughs> Şu an tatsız yerlere girdik, canım sıkıldı. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Müptezel'in en büyük hatası müptezel olması. Çünkü hayat böyle. Müptezel'in en iyi yönlerinden biri sound bütünlüğü. Hala bence replikası yapılamadı. <sighs> Böyle. <laughs> Bugün Türkçe Rap'e dair dinlediğimiz her şeyde en azından 2000 yani Müptezel sonrası. Müptezel sonrası dinlediğimiz her şeyde Müptezel'in mirasıdır. Söyleyeceklerim bu kadar galiba. Düşünüyorum. Ama tadım çok kaçtı. Kan şekerim düşmüş gibi şu an yani. Bu kadar iyi bir şeyi alıp bu kadar kötü bir sonuca varmak gerçekten bizim rapçilerimize özgü bir şey. <laughs> Kendinize dikkat edin. Raple kalın. Görüşmek üzere.